Merhaba gençler. En son sizinle ünlü değişimini işledik. Bana sana dedik. Şimdi de arkadaşlar ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi şeklinde karşımıza çıkan ses olayına bakıyoruz. Peki bu ünsüz yumuşaması nedir? Arkadaşlar P, Ç, T, K ünsüzleriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman şurada gördüğüm P, Ç, T, K sesleri yumuşar ve B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşür sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım, biz günlük hayatta dolapı kapat mı deriz yoksa dolabı kapat mı deriz arkadaşlar? İşte ben buradaki dolap sözcüğünü dolabı şeklinde kullanıyorsam burada yumuşama meydana gelmiştir demeliyim. Kitabı, kitabı. Bütün örnekleri yapmayacağım arkadaşlar. Birçoğunu size bırakacağım. Birkaç tanesini yapmak istiyorum. Kanatı mı derim? Kanadı şeklindedir. Atım. Hayır, aslında burada anlatmak istediğim Tuncay Hoca adım attı <laughs> dediğimde ne oldu bu? Adım şeklinde karşımıza çıktı arkadaşlar. Ağaç, ağaca, çelenk, çelengi, balık, balığı kim sevmez? Çok almak mı diyoruz arkadaşlar? Çoğalmak mı diyoruz? İşte burada gördüğümüz arkadaşlar ses değişimlerine biz ünsüz yumuşaması adını veriyoruz. Lütfen arkadaşlar şu örnekleri de siz yapın. Yıldız attım. Hemen arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken iki tane sözcükten bahsedeceğim size. Aç ve ak sözcükleri arkadaşlar. Çekim eki alırlar ve yapım eki alırlar. Ancak arkadaşlar aç sözcüğü çekim eki aldığında yumuşama meydana gelmezken yapım eki aldığında yumuşama meydana geliyor. Açım, ben açım dediğimde ne oldu? Çekim eki aldı ve çekim eki almasına rağmen, ünlüyle başlamasına rağmen bakın arkadaşlar yumuşama meydana gelmedi. Ancak ben acıktım diyeceksem, yani bu defa yapım eki getirmişsem, o zaman ne oldu? Aç sözcüğü yapım ekini alınca yumuşama meydana geldi. Aynı şey ak sözcüğünde de geçerlidir. Çekim eki aldığında yumuşama meydana gelmiyor. Ancak yapım eki aldığında yumuşama meydana geliyor. Yüzünün akı dersem bakın çekim eki aldı ve yumuşama olmadı. Ama akarmak, yani ağarmak, beyazlaşmak anlamında kullanıyorsam arkadaşlar ne oldu burada? Yapım eki aldı Ve yumuşama meydana geldi diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bizim karşımıza çıkacak olan önemli bir nokta var. O da yumuşamaya aykırılık kısımlarıdır. Diyecek ki yukarıdaki metinde yumuşamaya aykırı sözcük kullanılmıştır, kullanılmamıştır şeklinde söyleyecek. Peki hangi durumlarda yumuşamaya aykırılık olabilir? Özel isimlerde, tek heceli sözcüklerde, yabancı sözcüklerde ve bazı Türkçe sözcüklerde yumuşamaya aykırılık meydana gelebilir. Mesela Ümit'i aradım dediğimde arkadaşlar söyle işte ben Ümit'i aradım şeklinde söyleyebilirim. Ancak Ümit sözcüğü bir isimdir ve özel isim olduğu için yumuşama meydana gelmez. Irak'ın başkenti söyleyişte kullanıyorum. Ancak yazımda ben bunu yumuşatamam. Irak'ın başkenti şeklinde yazmalıyım sevgili gençler. Bir diğeri ise dedik ki tek heceli bazı sözcükler yumuşamaya uğramaz dedik değil mi? Süt, sütü dediğimde bakın yumuşama olmadı. Top, topu at derim değil mi? Topu at demiyorum. Yumuşamaya aykırı. İçinde çok çıkan bir sözcüktür. İçi normalde C'ye dönüşmesi lazım. Ancak aykırıdır, dönüşmemiş. Yapmaktan yapım dönüşmemiş. Bakmaktan bakış ünlüyle başlayan ek almış ancak dönüşmemiş sevgili gençler. Bir diğeri dedik ki yabancı sözcükler, sanat, saat, hukuk, millet gibi sözcüklerde arkadaşlar ünlüyle başlayan ek aldıklarında ünlü yumuşaması meydana gelmez. Ve bazı Türkçe sözcükler. Ee, yanlış yazmışım arkadaşlar. Yanıt olacak. Bu sorunun yanıtı ne dediğimde yanıtı şeklinde yumuşamaya uymuyor. Burada arkadaşlar iki yerde de var. Hem ölçmek hem ölçüt sözcüklerinde arkadaşlar dikkat edin. Yumuşamaya aykırılık var. Kanıt sözcüğü yine ünlüyle başlayan ek aldığında yumuşamaya aykırı olmuştur. Bir diğer ses olayım ise sevgili gençler ulamadır diyoruz. Mazlumun ahını almak için doğmuş Sezen Aksu, Tarık Akan. En çok verilen örnekleri veriyorum şu an size gençler. Şimdi ulama nedir? Eğer bir tane sözcük ünsüzle bitiyorsa, kendisinden sonra gelen sözcük ise ünlüyle başlıyorsa ve arada herhangi bir noktalama işareti yoksa burada arkadaşlar ulama vardır diyeceğiz. Tamam. Birincisi ünsüz, ikincisi ünlü. Yani şurada ahını almak kısmında var mı? Hayır, yoktur. Mak için, aa bakıyorum, ünsüzle bitmiş, ünlüyle başlamış, ulama vardır.
İçin doğmuş. Hayır arkadaşlar, burada yoktur. O zaman aklımızda kimi tutalım? Geçen derste de vermiştik değil mi Sezen Aksu'dan örnekler? Sezen Aksu, Tarık Akan aklımızda tutabileceğimiz örneklerdir sevgili arkadaşlar. Ve gençler, ünsüz benzeşmesi bir diğer ismiyle ünsüz sertleşmesiyle devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi bir sözcüğüm, bir sözcüğüm sert bir sesle bitiyorsa, neydi sert seslerim? İlk videoda gördük arkadaşlar, fıstıkçı Şahap şeklindeydi. Bunlar arkadaşlar bir sözcük bunlarla bitiyorsa ve bu sözcüğe C, D, G ile başlayan bir ek geliyorsa arkadaşlar, şurada gördüğüm C, D, G sesleri sert seslere dönüşür. Yani Ç, T, K'ye dönüşür. Yani arkadaşlar bir sözcük fıstıkçı Şahap'la bitiyorsa gelen eki de kendisi gibi olan sert sessize çevirir. Yani içinden bir tanesine çevirecektir sevgili gençler. Bakalım kitapta mı derim yoksa bu kitapta mı deriz? Ne oldu arkadaşlar? P ve T, yani iki tane sert sessiz yan yana geldi, doğru mu? İşte bu ek halinde olan kısma biz sertleşme adını veriyoruz. Görüştü. Söyleyemiyorum bile. Görüştü olması lazım. Baktı. Olmuyor değil mi? Baktı. Çiçekçi. Hayır. Çiçekçi. Kendisi gibi olan sese çevirdi. Çalışkan. Yapım ekidir gençler. Çalışkan. Susgun. Suskun. Burada arkadaşlar ekimi devam ettirdim. Sıfat fiil eki dık dik geldiğinde seçtigim mi diyoruz yoksa seçtiğim konular mı diyeceğim. Bakın burada ne vardır arkadaşlar? Sertleşme vardır. Burada ise yumuşama vardır. Şimdi gençler yazım kurallarında en çok karşımıza çıkan kısımlarına geldim. bin dokuz yüz seksen beşte demiş. Bakın bu Ş sesiyle bitiyor, doğru mudur? Yani sert bir sesle bitiyor. O zaman bu nasıl olmalı? bin dokuz yüz seksen beş T şeklinde olmalıdır. Saat on üçte buluşalım. Hayır, saat on üç T buluşalım. Çünkü Ç sesiyle bitiyor. bin dokuz yüz altmışta doğmuş. Ahmet'ten Ahmet'ten al. Atatürkçü. Atatürkçü. Yani gençler kendisi gibi sert bir sese çeviriyor arkadaşlar ekimizi. Dikkat etmem gereken ise üçgen, beşgen, üst geçit, Ahmetgil, çocukcağız gibi sözcüklerdir arkadaşlar. Dikkat ederseniz buradaki ekler arkadaşlar sertleşmeye uymazlar arkadaşlar. Ve bir diğeri kaynaştırma ünsüzleridir. Biz bunları yaşasın diye kodluyoruz gençler. Eğer iki ünlü yan yana geliyorsa arkadaşlar orada bir yanlışlık vardır ve araya kaynaştırma sesi girer. Yani kalenin bakın ne savaşından, işte aa ben tanımda ne dedim, iki ünlü dedim ama burada iki ünlü gelmemiş. Kimi zaman da arkadaşlar hal ekinden önce gelebiliyor gençler. Onun dediğimde sözcüğüm zamirim o. Tamlayan ekini almış. O un diyemeyeceğime göre ne oldu? Ne sesini alıyor sevgili arkadaşlar. Çantayı dinleyecek, ikişer, onun babası, iki ünlü yan yana gelmesin diye araya kaynaştırma sesi girer. Lütfen diğer örnekleri de inceleyelim. Sorularınız varsa videonun altına sorularınızı sorabilirsiniz. Arkadaşlar bir de kimi zaman karşımıza koruyucu ünsüzler çıkacaktır. Bunlar da nasıl meydana geliyorlar? Araba ile ya da evde imiş doğru ise, yani ile imiş ise idi şeklindeki sözcüklerde i sesleri düşer ve yerine y koruyucu ünsüzü gelir. Son olarak arkadaşlar sizinle N B çatışmasına bakacağız. N B çatışması karşımıza özellikle yazım kurallarında çıkar. Arkadaşlar N B çatışmasında N ve B yan yana geldiği zaman B kendisi gibi olan dudak ünsüzüne çevirir N sesini. Peki bu ne olur? M sesine dönüşür. Yani saklambaç değil, yazım yanlışıdır, saklambaçtır arkadaşlar. Çember değil, çember, pembe, tombul, sümbül, cambaz, tembel, to- tambur, zambak, dolambaç arkadaşlar. Yani doğru şekilleri M'dir. Ancak burada dikkat etmem gereken şey ise bazı sözcüklerde bu uyum yoktur arkadaşlar. Mesela İstanbul dediğimde doğrusu N şeklindedir. Zeytinburnu özel isim ve birleşik sözcüklerde çok fazla görmüyoruz diyebiliriz. Safranbolu, onbaşı, binboğa, binbaşı sözcüklerinde ise arkadaşlar doğru yazım şekilleri N sesiyledir sevgili gençler.
Dedi ki son konumuz N B çatışmasıdır. O halde arkadaşlar şöyle bir bakalım. Buradaki, buradaki cümleleri arkadaşlar sizin alıp incelemenizi istiyorum sevgili gençler. Ve böylelikle ses bilgisi konusunu bitirmiş oluyoruz. Başarılar diliyorum hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.